Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Sizlerle sağlıklı, güzel, böyle rengarenk, mevsimlere uygun çok güzel tarifler yapıyoruz. Bugün de onlardan bir tanesini yapıyorum. Biliyorsunuz ki ben glutensiz besleniyorum ve birçok da glutensiz beslenen insan var. Önceden böyle bir hafif yarım haşlama yaptığım glutensiz makarnam var. Pancar soslu, badem soslu, badem sütüyle yapacağımız harika bir tarif olacak. Glutensiz ve vejetaryen beslenenler için. Aslında bunu kendinize uyarlayıp vegan olarak da yapabilirsiniz. Makarnanın içinde yumurta olduğu için vegan demiyorum buna. Fakat siz kendi vegan makarnanızı alıp bunu aynı tarife uyarlayabilirsiniz. Normal makarnayla da yapabilirsiniz. Gerçekten efsane bir sos yapacağız bugün. Çok da kolay, çok da pratik, herkesin yapabileceği bir tarif olacak. Bununla birlikte kolaylığının yanında muhteşem derecede sağlıklı, besin değeri çok ama çok yüksek bir sos olacak. Sadece makarnalarınızda değil, makarnaların dışında salatalarınızda, diğer yemeklerinizde bu sosu kullanabilirsiniz. Büyük bir antioksidan ve aynı zamanda bağışıklık sisteminizi de güçlendirecek bir sos yapacağız bugün hep beraber. Vücudumuza bakarken unutmuyoruz ki her zaman ruhumuza da bakıyoruz. Kullandığım her bir besinin aslında ruhumuzda bir noktaya dokunduğunu söyleyebilirim. Sadece ruh değil, auramız, bedenimiz, dışarıya yansıttığımız enerjimizi de temizleyeceğimiz ve güçlendireceğimiz harika bir tarif olacak. Hemen başlayalım. Çok kolay. Blender'ımı taktım fişime. Her şeyi blender'a hızlı bir şekilde atacağım. Burada önceden haşladığım iki tane ufak pancarım var. Biliyorsunuz ki pancar hem rengiyle, hem kokusuyla, hem lezzetiyle böyle toprak toprak gelir. Ve o toprak kokusu aslında neyi temsil eder? Doğa anayı temsil eder. Kök çakramızı temsil eder. Yani aslına bakarsanız her şeye faydalı bir besin diyebilirim. Burada 4-5 dal nane ve maydanozum var. Yapraklarını sadece kullanıyorum. Daha önce suda beklettiğim, yaklaşık bir 3-4 saat kadar suda bekletip kabuklarını soyduğum çiğ bademim var.
Bu mutlaka suda bekletin. Hops, içinde kalmış birkaç tane. Çok fazla 3-4 saat vaktim yok derseniz eğer 1 saat kadar kaynamış suyun içinde de bekletebilirsiniz. O suyu döktükten sonra biraz yıkayın ve daha sonra bademlerinizi kullanın. Onun dışındaki zararlı maddelerin hepsini ayrıştırmış olalım ve yumuşatmış olalım. Burada da bir çay bardağı kadar badem sütüm var. Bunu ekliyorum. Onun dışında burada tuzum, karabiberim ve sarımsak tozum var. Ben toz olarak kullanmayı tercih ettim ama sizler illa toz olarak değil de normal sarımsak kullanmak istiyorsanız da bunu bir diş sarımsak olarak kullanabilirsiniz. Sadece bu kadar dediğim gibi. Hemen blenderdan bunu geçireceğiz. Açıyorum. Pürüzsüz bir kıvama geldi. Harika bir şekilde. Bunu hemen fişten çıkartıp ocağımı takıyorum ve şöyle bir derin bir tava alabilirsiniz mesela. Buna wok tavası deniliyor. Ben hemen zeytinyağımı da alıyorum. Çok azıcık. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar bir zeytinyağımı koydum. Ve ısındıktan sonra pancar sosumu tavamıza dökeceğim. Daha önceden yaklaşık bir 5 dakika 6 dakika kadar haşladığım bir makarnam vardı. Hafif hala sert. Bunu sosta da biraz pişireceğim için biraz da dediğim gibi ön haşlamasını yaptım. Sosta da hep beraber tamamını pişirmiş olacağız ve ondan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Bu kadar basit bir tarif olacak. Hemen yağım ısındı. Şimdi bunun yavaş bir şekilde hafif hafif sosumuzun da pişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra belli bir noktadan sonra bu fokurdama dediğimiz noktaya geldikten sonra makarnalarımızı ekleyeceğiz. Onu da 2-3 dakika sosumuzun içinde pişirdikten sonra afiyetle, lezzetle yiyebilirsiniz. Ben bunun lezzetini biliyorum ama sizler de denedikten sonra nasıl tepki vereceksiniz gerçekten çok merak ediyorum. Evet, makarnamın sosu çok güzel kıvam aldı. Şu şekilde. Hatta etrafa fokurdamaya bile başladı. Şimdi altını kapatmadan tüm haşladığım makarnamı ekliyorum. İyice beraber de sosumla birlikte bir iki dakika kadar daha Hatta o kadar bile sürmeyebilir. Birazcık pişiriyoruz ve ondan sonra ocağımızdan alacağız. Tam böyle kremamsı bir dokuda ve kıpkırmızı, o kadar tatlı bir makarna oldu ki bu renk cümbüşü beni gerçekten acayip mutlu ediyor. Mutfakta her türlü yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz. Gerçekten ne yapmak istediğinizin bir önemi yok. Yeter ki elinizdeki malzemelerle neler yaratabileceğinizi bir düşünün. Ufacık bir iki malzemeden bile farklı farklı o kadar çok şey çıkartabilirsiniz ki damak zevkinize, damak tadınıza, sevdiğiniz şeylere göre çok kolay, çok basit ve çok lezzetli tarifler çıkartabilirsiniz. Ben genelde elimden geldiğince biraz daha sağlıklı ürünlere gitmeye çalışıyorum. Beslenme düzenimizi biraz böyle bedenimizi temizleyerek yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bedenimiz temizlendikçe temiz bir zihin ve aydınlık bir zihne sahip oluyoruz. Bunu mutlaka aklınızda bulundurun. Aklınızın bir köşesine yazın derim. Ne kadar temiz içerikli beslenirseniz ve mutfağınıza ne kadar çok renk katarsanız, bu gerçekten çok önemli. Ne kadar çok renk, o kadar bağırsakları temizleyen, bağırsakları mutlu eden bir mutfak ve yeme düzeni demektir. Bu çok önemli ve değerli bir bilgidir. Evet, makarnamız hazır. Ocağımı şöyle kenara alıyorum ve tabağımı. Bakar mısınız? Allah'ım! Ah, çok lezzetli. 2 su bardağı makarnadan yaklaşık 2 kişilik, yani çok rahat 2 kişinin doya doya böyle yiyebileceği makarna çıktı. Neredeyse. Hemen süslemek için azıcık böyle değirmen karabiber acayip yakışır. Acayip yakışır hem de. Azıcık değirmen karabiber. Biraz parmesanım vardı benim. Parmesan rendeleyeceğim üstüne. İçine de koyabilirsiniz bunun. Parmesanınız yoksa eğer, illa parmesan kullanmak zorunda değilsiniz. Eski kaşar ya da tulum peyniri de kullanabilirsiniz. Ama kaşar tavsiye etmem, normal kaşar. Biraz da üstüne taze ince doğradığım maydanozlar. Böyle bir renk şöleni, böyle bir koku gerçekten olamaz. Bu kadar lezzetli bir şey. Hemen sizinle denemek istiyorum. En sevdiğim kısımlardan bir tanesi herhalde.
Gerçekten çok iyi ya. Mutlaka deneyin. Çok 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 iyi. Yani yaptığım tariflerde hep bunu söylüyorum ama hepsi benim bebeklerim gibi. Dayanamadım, bir tane daha aldım. Muhteşem. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz ve yorumlarınızı da bırakırsanız çok mutlu olurum. Tekrardan beraber olduğumuz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tarif videosunda, bir dahaki reçetemizde, bir dahaki bilgilerde görüşmek üzere. Bu arada atölyemin bilgilerine de ulaşmak isterseniz internet adresim ve Instagram adresime alttan ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, şifayla kalın. Hoşça kalın.